Dostlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 3070 Ti model bir ekran kartının RVN Coin madenciliğine MH'ına bakacağız. Ve aynı zamanda Ethereum madenciliğindeki MH'ına bakacağız ve bunları karşılaştıracağız dostlar. Şimdi ben tabii ki de kayıt yaptığım için şu an gördüğünüz gibi MH'lar düşüyor. Fakat geçmiş aldığım MH'ı gösterirsem 37 MH'ı dostlar alabiliyorum bu ayarlarda. Yani Core Clock 0, Memory Clock 9, 900, Power Limit 71, Temp Limit de 76 olacak şekilde ayarladığım zaman dostlar Raven Coin'de 37 MH'ları görebiliyorum. Şu an kayıt yaptığım için dostlar MH düşüyor tabi, ekran kartı bilgisayara bağlı olduğu için. Şimdi Raven Coin'de bu şekildeydi. Peki 37 MH'la benim alabileceğim günlük bana 3070 Ti ekran kartımın vereceği performans, bakın burada yazıyor, 2.04 dolarmış. 2.04 dolar. Bunu da hesaplarsak dolar 15 lira desek dostlar, şu anlık günlük 30 TL, aylık 900 TL gibi bir masrafı var. Yaklaşık hemen baktığımız zaman dostlar <coughs> 219-220 watt bir güç tüketimimiz var saatte. Şimdi 220 çarpı 24 çarpı 30 yaptığımız zaman 158 kilowattlık bir güç tüketimimiz mevcut. Şu an kilowattın ne kadar hemen bakalım. 1 kilowatt kaç TL diye bakalım dostlar. 2022 yazalım. Evet. Ne diyor burada? 210 kilowattın üstünde olan meskenlerde ise 1 kilowatt. Bizim büyük ihtimalle 210 kilowattın üzerinde olur aylık tüketimimiz çok rahat bir şekilde. Bu yüzden 2 liradan hesaplarsak dostlar yaklaşık 150 kilowatt harcıyordu. 2 liradan hesaplarsak dostlar yaklaşık aylık 300 TL gibi bir elektrik masrafımız oluyor. Yani kazancımızın üçte birini elektriğe veriyoruz diyebilirim dostlar Raven Coin'de. Şimdi bir de RVN Coin madenciliğini kapatıyorum dostlar. Bir de Ethereum'a geçelim. Ethereum madenciliği yaptıralım ekran kartımıza. Ethereum madenciliği için ayarlarım bu şekilde. Eksi 500 core clock, memory clock 900. Gene T-Rex Miner'dan burada Ethereum, ben 2 Miners kullanıyorum. Hemen bakalım sizlerle birlikte ne kazacağız, ne yapacağız. Bakın ayarlarım aynen bu şekilde dostlar. Yani core clock eksi 500, memory clock artı 900, power limitim 55, temp limitim 72 ve fan speed'imi 70 olarak ayarlıyorum. Raven'de az önce %100'de çalışıyordu. Çünkü Raven'in algoritması gereği dostlar çok fazla Bir elektrik tüketimi olduğu için, çok fazla elektrik çektiği için ve algoritmasından dolayı kartı çok ısıtıyor. O yüzden Ethereum daha karlı. Zaten şu an What to Mine sitesinden de baktığımız zaman Ethereum'u en karlı olarak gösteriyor. Ethereum için 2.34 cent getirirse olur diye 2.34 cent. Bakalım 2.34 çarpı 30 dersek 70 dolar. Çarpı gene 15 diyelim. 70 çarpı 15 yapamadık galiba. 70 çarpı 15 dediğimiz zaman dostlar 1050 TL gibi bir getirisi oluyormuş aylık bize kartın. Doğrudur. Getiriler doğrudur dostlar. Burada What to Mine'de yazan. Ben Two Miners'tan da karşılaştırdığımda doğru oluyor. Burada 55 MH alıyor olarak göstermiş. Tam olarak ben de ayarlarımla 55 MH alıyorum. Şu an mesela kayıtlı olmasına rağmen bakın burada 50 MH alıyorum. Bakın MH dalgalanıyor çünkü kayıttayım dediğim gibi. 170 Watt ta 55 MH çok rahat bir şekilde bilgisayarın kullanmadığım zamanlarda alınıyor dostlar. Burada sıcaklıklarım gayet 49, 48, 45 derecelerde geziniyor. Gayet güzel sıcaklıklar. Zaten benim kartım MSI Gaming X Trio modeli olduğu için soğutma performansıyla ünlü bir kart. O yüzden herhangi bir soğutma bakımından bir sıkıntı çekmiyorum. Hemen bunun hesaplamasını yaparsak 1050 TL idi. Ben bakın burada ne kadar 170 watt çekiyorum, tamam mı? 170 çarpı 24 yaparsak çarpı 30 yaparsak dostlar 122 kilowatt elektrik harcayacağız. Yani Raven'den hem daha az üretiyorduk, daha az kazancı vardı. Hem elektriği fazla yakıyordu. Hem bu Ethereum'un kazancı fazla hem de elektriği de az yakıyor. Yaklaşık 244 TL'de elektrik masrafı olacak. Yani 1050 TL eksi 244 dediğimiz zaman 800 TL gibi aylık getirisi var. Şu anlık kartın fiyatına baktığımız zaman bakalım hemen, hatta sizlerle birlikte bakalım. Şimdi ben çok söylemeyeyim. Yani neden şu an mining yapmak sıfırdan başlayanlar için mantıksız? Buna bakalım. Örneğin ben kendi kartıma bakacağım. MSI Gaming X Trio modeline bakalım dostlar. Alışveriş diyelim. Bakın Sinerji'de 18.800'müş. Hepsi burada da 17.500 TL'ye var. Sinerji'de Ti modeli değil bu. 17.500 gördüm en düşük. Evet.
17.200 boss bilişim diye öyle sitelere çok fazla bulaşmayalım. Şu hepsi buradaki güvenilir duruyor. Bakalım ne kadarmış? 15.000 TL diyor. 5 tane de değerlendirmesi var. Yani biraz eli yüzün düzgün olan yerden alayım derseniz tabii ki de şu 18.800 TL'li öneririm ama 17.500 TL'den bile hesaplasak, hani en uygun alalım desek, tamam mı? 17.500 bölü 806 yapacağım. 17.500 bölü 806. Yani 21 ayda amorti ediyor dostlar. Yani neredeyse 22 ay. Çok fazla. Gerçekten çok fazla. Ben mining'e ilk başladığımda 6 ayda amorti ediyordu. Ondan sonra 9 ay çıktı. Ondan sonra 12 ay çıktı. 15 ay derken şu an neredeyse 2 seneleri buluyor. Şu an baştan sıfırdan mining yapayım ben diyenler için ben mantıksız buluyorum. Ha, elinizde bilgisayarınızda ekran kartı vardır. Değerlendirmek istiyorsanızdır. Dediğim gibi bu benim aynı karttan varsa bu ayarlarda değerlendirebilirsiniz. 55 MH veriyor tam olarak bu ayarlarda Ethereum'da 3070 Ti modeli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.